Yana olmaz. Bir gün öder hesabı Zaman akmıyor sanki, saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git.
Dinle, dayanamaz, yanar gece ateşinde bu çiçek. Mezitli hazır mıyız? Hazır mıyız sol taraf? Sağ taraf. Birlikte.
Bugün burada Demokrasi Meydanı'nda yeni bir yıla girmenin heyecanıyla hep bir araya geldik sizlerle. Geçmişte sizlerle, sizlerin güveniyle çok büyük işler başardık. Bunları biliyorsunuz sizler. Yeni yıl için, iki bin yirmi dört için bugün yine burada umutlarınızı beraber paylaşmak için burada toplandık. Bizlere gurur veriyorsunuz. Muhteşem bir kalabalık var. Muhteşemsiniz. Gerçekten farklısınız. Türkiye'de farklısınız. Mersin'de farklısınız çünkü. Ben sizlerin belediye başkanı olmaktan her zaman onur duymuşumdur. Gelecekte de, gelecekte de sizlerle birlikte Mezitli'de çok daha güzel işler yapılabileceğine inanıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizin belediye başkanıyım diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Her savaştan on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan Demi ağlarla ördü ana yurdu dört baştan. Birlikte Türk'üz, Cumhuriyetin göğsümüz, siperi, Türkiye durmak yaraşmaz. Türk gönlü, Türk ileri, Türk'üz, Cumhuriyetin göğsümüz, siperi, Türkiye durmak yaraşmaz. Türk gönlü, Türk ileri.